Merhaba dostlar, Abdülkadir ben. Hertel'den Deneyim Tecrübe kanalıma hoş geldiniz tekrar. Bugün ne yapıyoruz? Karter yağ tapasına mıknatıs takacağız. Nasıl yapacağız? Bunun için ne lazım? Evet, bir karter tapası. Bu hazır, içi oyuk bu şekilde Lada Vega'ların. Bir tane şöyle silindir bir mıknatıs. Bunu şu şekilde yapacağız. <coughs> Yapıştırıcımız, affedersiniz, gravür taşlama için kullanılan bir taş zımpara gibi şöyle. Böyle bir şey yoksa da herhangi bir zımpara gibi bir şeyle olabilir. Bunu şarjlıya takacağım. Bunun içini biraz tırtıklı hale getireceğim ki yapıştırıcı iyi tutsun. Çünkü pürüzsüz. Evet. Başlayalım bakalım. Evet, şu şekilde şu hale getirdik. Şimdi içinin tozunu bir alalım. Evet. Hayır. Bugün ümitliyiz. Bugün biter diye ümitliyiz. Evet. Bunu hazırladık. Çok da fazla uğraşmadım. Biraz çizik olması yeterli oldu benim için. Aslında biraz daha derin çizikler olsa tabii ki çok daha iyi olur. Evet. Şimdi şundan şöyle yaptık. Kapattık. Sıra bunda. Biraz da bundan eklediğimizde biraz daha istiyor sanırım. Evet. Bunu da hemen şöyle geriye doğru biraz havasını alalım. Bu yapıştırıcı da biraz çabuk olmak gerekiyor. Çok çabuk donuyor çünkü. Mümkün olduğunca da iyi karıştırmaya çalışalım. Evet. Hemen içine doğru şuradan doldurmaya başladık. Bu kadarcık bir şey yeterli olacaktır. İçine doğru mıknatısı koyduğumuzda yukarıya doğru çıkacak. Evet. Şu an az görünüyor değil mi içinde? Evet. Umarım görülüyordur. Şimdi mıknatısı da hemen bir tozunu alalım. Hatta mıknatısa da bir sertlik yapalım.
Bunu baştan düşünseydik iyiydi ama her şey aklımıza gelmiyor. Zaten kanalımızda neydi? Deneyim kanalı. Evet, içine sokup bastırdığımızda hemen yukarıya doğru taşmaya başladı. Şimdi bunun içinde biraz oynatacağım. Boşluk kalmasın, hava kalmasın diye. Evet. Evet. Fena olmadı ha. Ne dersiniz? Böylelikle aslında çok aradım şey yapayım diye. Hazırını bulayım diye. Daha profesyonel bir şey olsun diye. Ama Lada Vega'ya uygun bir şey bulamadık. Bulamadık, bulamadık. Bulamadıysak biz de dedik ki kendimiz yapabilir miyiz? Biraz araştırmasını yaptığımızda yapılabilir olduğunu gördük. Araçlarımızı seviyoruz. Aracımızı korumamız lazım. Ne kadar uzun ömürlü olursa o kadar iyi. Uzun ömürlü olabilmesi için de bu korumaları yapmamız lazım. Evet. Tekrar şurayı silelim. Bu metal parçalarını tutacak. Yağ dolaşım sisteminden alacak. Mutlaka kalanlar olacaktır ama ne kadarını alırsak o kadar iyidir bizim için. Evet. Hazır. Hayırlı olsun. Şu an üzerinde aynı sistemi yaptığım bir tane karter tapam takılı. Yağ temizlemesi 30 dakika falan sürmüştü. Temizleme sıvısıyla yaptığımız hatırlarsınız. Onda bile hemen parçaları yakalamaya başlamıştı. Bir de 10.000 kilometre yağ içinde kalacağını düşünürseniz çok büyük bir kazanç olacak. Aracımızın motorunun ömrünü uzatmış olacağız. Paramız cebimizde kalacak, kafamız rahat olacak, ağız tadıyla bineceğiz. Hadi bakalım.